Çok güzelsin.
Facianın e, tanığıyız bugün. Bingöl Göynük çayı boyundayız. Gayt ve Göynük'ün birleşiminden sonraki bölümde. Murat Nehri'ne birkaç kilometre kala Bingöl Arıtma Tesisi'nin arıtmadan, arıtma yapmadan bir buçuk yıldır e, şahit olduğumuz bir çalışması söz konusu olmadan direkt bu doğal ortamın içine akmış olması gerçekten dünyanın hiçbir yerinde yaşanmayan, olmayan veya e, gözlenmeyen olaylardan biri. Olsa olsa sadece Bingöl'de sorumsuz insanlar sayesinde oluyor. Olsa olsa sadece böyle patavatsız, duygusuz, doğayı sevmeyen, gerçekten makamlarını kötüye kullanan insanlar sayesinde oluyor. Çünkü o makamlarını ve itibarlarını korumaya çalışırlarken doğadaki o canlıların, o varlıkların nasıl yaşayıp veya öldükleri umurlarında değil. Halbuki oradaki o canlıların dönüşümü, ölümü, yok oluşu insanlığın da yok oluşu anlamına geliyor. Bunun da farkında değiller. Hep dediğimiz gibi dünyada e, doğanın başına gelmiş en büyük felaket insandır arkadaşlar. Hiçbir doğal olay, hiçbir doğal olgu felaket değil, tamamen tam aksine birer nimet iken biz böylelikle doğayı felakete dönüştürme yeteneğine sahibiz. Nasıl mı? Bakın küresel iklim değişiminden bahsettik yıllardır. Öyle bir evreye girdik ki küresel kaotik iklim evresine gidiyoruz. Bakın Şubat ayını bitirdik, hala kar yok ve güneşli bir hava. Bu yıl yağış da yok. Neden? Arkadaşlar dünyanın müdahale ettiğiniz her noktasında birkaç derece mutlaka mutlaka sıcaklığa etki etmiş oluyorsunuz. Bu sıcaklıklar da böylelikle hem hayvanların hem insanların hem doğanın kaotik iklimler yaşamasına ve olağanüstü durumlar yaşamasına neden oluyor. Bugün burada Bingöl atık sularının, evsel atık sularının tamamının yaklaşık yedi yüz sekiz yüz litre olduğunu tahmin ettiğimiz bir miktar ile Göynük çayının boşalması demek arkadaşlar bu Göynük çayının aşağı yukarı onda biri demektir. Biliyorsunuz bu tür evsel atıklarda deterjanlar da dahil olmak üzere birçok kimyasal, yani insansal atıkları bir kenara bırakırsak kimyasal atıklar söz konusu ve bunlar doğada yok oluş süreçlerini aksine yaşamıyor, yok etme sürecine devam ettiriyor. Bitmiyor. Kimyasallar bitmiyor, devam ediyor ve öldürmeye başlıyor. Burada balık ölümleri de yaşandı ve Murat Nehri'nde biliyorsunuz bir e, Beyhan Barajı e, yapıldı ve bu sular Sitluğa gidebiliyor. Ve biz Beyhan Barajı ve Murat bölgesinden sürekli, hepiniz yemişsinizdir, çarşıda satılan balıkları ya da kendi tuttuğumuz balıkları yiyoruz. Yiyoruz ama ne tür bir sonuçlar, ee, işte çok hastayız, ağır hastalıklar geçiriyoruz. Değil mi? Son olarak grip olduğumuzda bir ay sürdü.
Belki de bundan sonra hiç iyileşmeyeceğiz. Bu faciaya dur demek için ben bütün Bingöl'lerin bu olaya sahip çıkmasını arzu ediyorum. Bir seçim arefesindeyiz. Gerçekten bakın Bingöl'e devasa bir belediye binası yaptınız. Değil mi? Bakın Bingöl'e kaldırımları söküp yaptınız. Bakın bu arıtma tesisini para harcayarak yapmadınız. Zaten Avrupa Birliği'nden iki bin üç yılında alıp yaptınız. Ondan sonra üzerine bir lira koymamışsınız bu arıtma tesisini. iki bin üç yılında arkadaşlar Avrupa Birliği'nde iki bin üç veya iki bin dört arasıydı. Avrupa Birliği'nden hibeyle yüzde doksan para alındı, yapıldı ama ondan sonra kaç yıl çalışmış, kaç yıl çalışmamış bildiğimiz bir buçuk yıldır hiç çalışmıyor. Neden? Yetersizmiş, yeni yer arıyormuşuz. Siz bu yeni yer aradığınız süre içerisinde bu pisliği doğaya saldığınızda neye mal olduğunu biliyor musunuz ki böyle rahat davranabiliyorsunuz? Bakın havzamız Dicle, Murat, Fırat tamamını e, kapsıyor. Yani bu bölgede tarımsal sulama var. Bu bölgede Murat Nehri başında su bulamayıp yaz döneminde kumun arasına eşip su içen vatandaşımız var, abdest alan vatandaşlarımız da var. Günahtır bu makamları işgal etmek ve tekrar tekrar milletin başına ben yöneteceğim diye bela olmak, kada olmaktır. Reddediyoruz şiddetle bu doğal olayın bir an önce, bir an önce özellikle bu katliamın durdurulmasını istiyoruz. Özellikle bu katliamın durdurulmasını istiyoruz.